Herkese selam. Kanalıma ve videoma hoş geldin. Bugün sizlere çok ama çok özel bir kitaptan bahsedeceğim. O da Miguel Ruiz'den Dört Anlaşma. Evet, Tarçıncığım lütfen çıkar mısın bir kitap yorumu? Evet. Şu an sevgi veremem sana. Şu an olmaz. Videoyu çekeyim sonra, tamam mı? <laughs> Çok uzun zamandır biliyorum sizlerle kitap yorumu videosu çekmiyordum. Çünkü şarkı videosu paylaşıyordum ve yine şarkı videosu paylaşacağım. İkisini de birden götürmeyi düşünüyorum. Hem arada bir kitap yorumu, arada şarkı videoları. Eğer beni hala takip etmiyorsan da takip etmeyi unutma. O zaman kitap yorumuna başlayalım. Kitap gerçekten çok akıcı ve kısa, net. Ben bu tarz kitapları çok seviyorum. Çok uzatınca bence biraz bozuyor. Bilgi kitapları, yani daha çok bilgi içeren kitaplarının kısa olması bence insanları hem yormuyor hem de bilgiyi daha çabuk almanı sağlıyor. O zaman kitaptaki maddelere geçelim. İlk madde, sözcüklerini özenle seç. İlk madde bence çok önemli ve e, kitapta diyor ki en e, zor ve uyulması zor madde ilk maddeymiş. Bence de en zor madde o, çünkü insanlar e, duygularını kontrol etmeye çalışırken bazen sözlerinde kırıcı olabiliyor ve gerçekten de bunu uymak çok zor. Peki bunu nasıl uyabiliriz? Mesela e, kitapta diyor ki işte e, kırıcı sözleri çok sarf etmemeye çalışın, dedikodu yapmamaya çalışın, e, olumsuz sözcükler kullanmamaya çalışın. Çünkü bu gerçekten çok önemli. Sözlerin gücü var arkadaşlar. Zaten benim manifest videomda şuralardan bir yerlerden çıkar. O videoda sözlerin gücünden bahsediyorum ve bu kitap da aynı şekilde sözlerin gücünden bahsetmiş. Gerçekten sözlerin gücü var. Kaç kere tekrarladım cümleyi bilmiyorum, kusura bakmayın ama gerçekten sözlerin gücü var ve siz olumsuz cümleler sarf ettikçe, olumsuz konuştukça sizin enerjiniz de kötü olmaya başlıyor. Karşındaki sarf ettiğiniz kişinin de hayatı kötü olmaya başlıyor. Ya tabii ki de bir iki sözcükle olacak bir şey değil ama bunlar biliyorsunuz alışkanlık olduğu için insanlar açısından, yani bu sözcükleri sarf etme açısından bunun devamı geliyor ve zincirleme olarak hayatımıza bu olumsuz sözcükler sürekli olarak sarf ettikçe hayatımız giderek kötüleşmeye başlıyor. Peki sözcükleri özenle seçersek ne olur? Gerçekten hayatımızdaki problemlere karşı, sorunlara karşı daha güçlü olmamızı ve bu sayede de güçlü olduğumuz için de Enerji boyutu olarak da hem e, güzel bir enerjimiz olmaya başlıyor ve bu enerji sayesinde de hayatımızdaki olumlu şeyler daha çoğalmaya başlıyor. Ve bir de biliyorsunuz karma diye bir gerçek var. Siz ne kadar o olumsuz sözcükleri kullanıp bir başka kişiye söylediğinizde o da e, size bir karşılık olarak er ya da geç geliyor. Ya bu söz olsun ya da yaptığınız bir eylem olsun. İyi veya kötü sizin başınıza geliyor arkadaşlar. Evet, anlaşıldıysak ikinci maddeye gelebiliriz. İkinci madde hiçbir şeyi kişisel algılama. Bu gerçekten zor bir madde. Ben hala üzerinde çalışıyorum. <laughs> Gerçekten e, aslında insanların size karşı söylediği iyi veya kötü her şey aslında kendi zihninde düşündüğü ve kendisi için söylediği şeyleri aslında size söylüyor. Çok değişik bir cümle oldu farkındayım ama <laughs> öyle. Mesela arkadaşlar kitapta bu kısımda şöyle diyor. Her iki halde söyledikleriniz beni etkilemez. Çünkü ben ne olduğumu biliyorum. Kabul görmek, onaylamak gibi bir ihtiyacım yok. Birisinin bana kim ve ne olduğumu söylemesine ihtiyaç duymuyorum. Hayır, hiçbir şeyi kişisel algılamıyorum. Sizin bakış açınız sizin dünyanızı yansıtır. İnanç sisteminiz doğrultusunda oluşturduğunuz fikirleriniz daima kendinizle ilgilidir, benimle değil. Kitap da bence gayet anlaşılır ve açık bir şekilde de açıklamış. Şimdi üçüncü maddemize geldik. O da varsayımda bulunma. Evet, tokayı çıkarttım. Sanki böyle daha mı iyi oldu ne? <laughs> Bilmiyorum. Artık siz karar verirsiniz. Evet, varsayımda bulunmak gerçekten insanların çokça yaptığı bir davranış bence. Çünkü mesela insanlar gerçeği öğrenmekten korktuğunda veya yanlış anlaşılmaktan korktuğunda genelde varsayımda bulunuyor. Peki bu durumu nasıl çözebiliriz? Varsayımda bulunmaktan nasıl kaçınabiliriz? Şöyle, gerçek açıkça bir şekilde soru sormak. Yani soru sorma cesaretini göstermeniz lazım arkadaşlar. Çünkü soru sorma cesaretini göstermezseniz sürekli olarak varsayımda bulunarak hayata devam edersiniz. Bu da sizi daha da korku içinde yaşatır arkadaşlar. Bundan kurtulmak için soru sorun. Daima soru sorun. O zaman her şey daha güzel ve açık bir şekilde olacaktır. Mesela kızların, kadınların çokça yaptığı bir hareketten bahsedeceğim. Bunu ben de yapıyorum. Gerçi kimseye önermiyorum. Kimse yapmamalı bence ama bazen kendimizi tutamıyoruz ama yapmamamız lazım. Evet, neyse o harekete geçelim.
Mesela trip atıyoruz, e, üzüldüğümüz şeyi söylemiyoruz, kendimizi kapatıyoruz o kişiye karşı, yani ilişkideki kişiye karşı. Onun bizi anlamasını bekliyoruz. Yani bu gerçekten çok saçma bir hareket aslında baktığınızda. Biz düşünüyoruz ki o bizim ne istediğimizi bilir ve ona göre bize davranır diye düşünüyoruz. Ama aslında böyle bir şey yapamazlar. Zihin okuyabilecek değiller herhalde. Karşımızdaki kişiye rahatsız olduğumuz şeyi söylemeli, öyle geri çekilmeliyiz arkadaşlar. Yani varsayımda bulunmak en çok kızların yaptığı şeylerden biri bence. Özellikle ilişkiler konusunda. Evet, dördüncü madde ve son maddeye geliyoruz. Yapabildiğinin en iyisini yap. Bu gerçekten çok önemli bir madde. Bence e, Reels'da, Instagram'da, YouTube'da böyle kişisel gelişim kitaplarında çokça karşınıza geçen bir söz olduğunu düşünüyorum. Ama gerçekten de çok önemli. Çünkü insanlar çok çaba sarf etmeden bir şeylerin olmasını bekliyor. Ama bu imkansız. Yani bir çaba sarf etmeniz lazım. Ve ayrıyeten de şöyle bir şey var arkadaşlar. Yapabildiğinizin en iyisini yaptığınızda arkadaşlar vicdanınız sızlamıyor. İçiniz rahat oluyor. Yani içimizin rahat olup yapmak varken niye vicdanımız sızlasın ki? Yine size kitaptan harika bir alıntı okuyacağım. Umarım hoşunuza gider. Acısını aşmak isteyen bir adam kendisine yardım etmesi için Budist tapınağındaki bir ustaya gider. Adam ustaya sorar. Usta, eğer günde dört saat meditasyon yaparsam yüksek bilince ulaşmam ne kadar sürer? <clears throat> Usta adama bakar ve yanıt verir. Eğer günde dört saat meditasyon yaparsan belki on yılda yüksek bilince ulaşabilirsin. Bundan daha iyi yapabileceğini düşünen adam yine sorar. Oh usta, peki günde sekiz saat meditasyon yaparsam yüksek bilince ulaşmam ne kadar zaman alır? Usta adama bakar ve yanıt verir. Eğer günde sekiz saat meditasyon yaparsan belki yirmi yılda yüksek bilince ulaşabilirsin. Adam şaşırır ve sorar. Ama daha çok meditasyon yaptığımda neden daha uzun zaman alır der. Usta tebessüm eder. Sen bu dünyaya hazzı ve yaşamı feda etmek için gelmedin. Yaşamak, mutlu olmak ve sevmek için buradasın. Ben bu e, kitapta bu alıntıyı çok sevmiştim. O nedenle sizlerle de paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, aslında bu kadar. Yani bu dört maddeyi hayatınıza uyguladığınızda hayatınız gerçekten daha rahat ve daha keyifli olmaya başlayacak. Ama şöyle bir şey var. Bu dört anlaşmadan birisini bozduğunuzda o zaman O günlüğüne kendinizi kapatıyorsunuz. Diğer gün e, tekrar o anlaşmaları yapmaya çalışıyorsunuz. Yani o gün mesela atıyorum uyuyamadınız, o gün bitti. O gün yapamıyorsunuz, devamını getiremiyorsunuz. Ama diğer gün tekrar dört anlaşmayı uygulamaya başlıyorsunuz. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Ben gerçekten sizinle bu kitap yorumunu paylaşmaktan çok keyif aldım. Umarım siz de çok beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone olmadıysan abone olmayı unutma. Seviliyorsun. Görüşürüz.